TOGG aracını başlatıp hazır hale getirmeyi göstereceğim. Aracımı, aracımızın anahtarı bu şekilde. Önde kitleme, açma ve bagaj açma bölümü bulunuyor. Gri alanı sert bir şekilde bastırıp açtığınızda, şu an tek elli olduğu için açamıyorum. Buradan aracın hem pil, kumandanın hem pilini hem de e, pili bittiği zaman kapıları açabilecek anahtara ulaşabiliyoruz. Şu şekilde açtım. Tuş kilidine açık şekilde bastığım zaman camları uzaktan açıp tekrar kilitlemeye bastığımda camları kapatabiliyorum. Aracı açtım. Araca geldiğimde bekleme konumunda yazıyor. Araç bekleme konumundayken enerjisini aküden alıyor. O yüzden eğer aracın içinde oturup aracı kurcalayacaksanız frene basmadan start stop'a bastığınızda aracı aksesuar moduna alabiliyorsunuz. Aracın şu an ekranları geliyor. Evet, gördüğünüz gibi burada kaydetmiş olduğunuz profilleri görebiliyorsunuz. Toplam dört tane profil ekleniyor. Benim burada profilim hazır. Tıklıyorum. Aşağı bölüme atamış olduğum altı haneli şifre bölümü geliyor. Buradan şifremi tuşlayacağım. Şifremi tuşladım. Tamam dedim. Şu an araç beni karşıladı. Bu profili seçtiğim zaman benim bıraktığım e, ayarlarda beni karşılıyor. Diğer profilleri de seçerseniz o profilde nasıl ayarlama yapıldıysa araç o konuma geliyor. Şu an aksesuar modunda. Bu aksesuar modunda aracın bütün ayarlarını kurcalayabilirim. O zaman aküden değil bataryadan enerjiyi çekiyor. Şimdi aracı çalıştırıp frene basıp hazır konuma getiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi hazır yazıyor. Hemen buradan klimamızı açalım. Şu an klimamız açıldı. Hareket haline başlamak için frene bastıktan sonra klimayı biraz kısayım. Anında soğutmaya başlıyor zaten. Hemen serinletiyor. Buradaki pedalı geriye çektiğimde araç D konumuna hazır hale geliyor. Şu anda emniyet kemerim takılı değil. Gaza basıyorum. Araç gitmiyor. Uyarı veriyor. Emniyet kemerini takmış olsaydım el frenini otomatik olarak indirip götürecekti beni. Anlatacaklarım bu kadar. Bu şekilde başlatıp aracı sürmeye hazır hale getirebilirsiniz.